Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir detay ve gizem videosu çekmiyoruz. Bugün arkadaşlar sıkılmışsınız diye bir e, gameplay videosu olacak. yirmi beş kupa üstü kasmaya çalışacağım. Nita'mı e, tamı tamına üç yüz elli kupa üstü yapmaya çalışacağım. Kafatası deresi, çift hesaplaşma ve Nita'nın aksesuarıyla oynayacağız arkadaşlar. Nita'nın aksesuarı kafatası derisine çok yakışıyor bence. Ayısıyla beraber engebeler olduğu için durdurup çok güzel yargı dağıtabiliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle başlayalım. Arkadaşlar konuşamadım. Arkadaşlar beni yirmi abone yapalım lütfen ya. Arkadaşlarınızla falan paylaşın videolarımı. El Primo, İlyas geldim. Niye sen savaş topu oynamıyordun? Ronaldo yazmış oraya. Şöyle adam gelecek diye korkuyorum. Şu sol tarafta adam başlıyor da. Cinler herhalde onlar ya. Arkadaşlar neyse şöyle gidelim. Ortayı bizim abi. Oha dört yük ne yaptım? İnternet çekmiyor. Arkadaşlar internet çekmedi. Şimdi geldi de arkadaşlar. Şu şeyle çok sıkıntı var ya. Acayip sıkıntı ya. Hadi bir tane daha vurayım. Bir tane daha yes. Kaç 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 kaç. Kaç kanka. Hadi be. Arkadaşlar El Primo nasıl öldü ya? Çok kötü oynadık. Neyse şöyle devam edelim. Kupa kasmamız arttı. Şöyle bir e, şeye basacağım. Belki o da oka basar. Beraber bir daha oynarız. Tabi ekip olarak oynarız belki. Oynamadı. İyi ki de oynamadı diyelim. Arkadaşlar bir de e, şey gelebilir. İnceleme videosu gelebilir. Nasıl desem. Arkadaşlar önceki videodaki e, hani turuncu bir şey demiştim ya arkadaşlar. Ben onu düzelttim. O enderlik aklıma gelmemişti o zaman. O Jackie yargıda. Dönelim. Yes yes. İyi oynadı ama. Ortaya alırsak bu Jackie ile mükemmel olur. Abi iki tane atıcı karakter hiç sevmem ya. Koy, dondur, vur kardeşim benim. Arkadaşlar bu taktiği diyorum. Ye ye. Arkadaşlar biz bunları alamayız ki. Oo, çok güzel oynadı abi. Anlatamam. Direkt okey'e basmam lazım. Bu adamla kupa çok güzel kasılır. Nasıl ya? Tekrar oyuna çıkmadı. Abi bug'a girdi oyun. Çıldıracağım. Çıldıracağım arkadaşlar ya. Her neyse şöyle bir daha girelim. Arkadaşlar siz siz olun. Şeyle girmeyin. Otomatik eşleşmeyle girmeyin. Veya solda rakip rakip değil takım arkadaşı bul var ya arkadaşlar. Onunla beraber girin. Yoksa tırtıl çıkarsınız yani. Hemen üste başladık. İnternet az çekiyor arkadaşlar.
Abi sık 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 sık. Öldüm ya. Çok kötü arada kaldım. Bizim El Primo hala burada bekliyor mu cidden? Belki doğru mu ya? Hadi be. Arkadaşlar ciddi ciddi doğdum ya. Yetişiriz yani. Aslında A F K değil. Niye oynamıyor? Kanka A F K değilsin, hadi. Oyna biraz. Hadi. Arkadaşlar pusu çıktı ya. Bu ne böyle? Pusucu oynanır mı hiç ya? Abi ultim de olmadı. El Primo'nun önüne geçeceğim. Beni korusun. Arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Arkadaşlarının canınız az kaldığında tabi. Of çok sıkıcı ya. Ya sıkıcı dediğim oyun sıkıcı değil. Adamlar çok sıkıcı. Ve internet sorunu var. Ortayı dağıtmışlar. Ortayı paramparça etmişler ya. Abi yapma yapma. Yapma ya. Bizim El Primo ne yapıyor ki burada? E kanka öldüm. Bunu yapmanın amacı neydi? Amacı neydi söyleyebilir misin? Arkadaşlar yirmi beş kupa kasamayacağız herhalde. Umudumuz söndü. Her neyse misale girmeyeceğim bu sefer. Daryl'da gireceğim. Sevdiğim bir karakter. Arkadaşlar bu arada sizle beraber ee, ne diyorum? Power Play yapacağım arkadaşlar. üç saat yedi dakika sonra yani. Ben sabahleyin bir video daha çekerim. Onu da ondan sonraki gün atarım büyük bir ihtimal. Yani böyle bir tane de Power Play atarım arkadaşlar. Gene bir gameplay videosu gelir. Ondan sonra da büyük bir ihtimal inceleme ve bulma videosu gelir. Mesela çok güzel mesela kuşatma atarım sizle birlikte ve karakter inceleme, incelemeleri yaparız. Kel El Primo mesela. Mesela arkadaşlar size bir detay söyleyeyim şimdiden. Hem Colt'ta olduğu gibi kemerinde yıldız işareti var. Hem de göbeğinde artı veya e, haç işareti var. Sanırım arkadaşlar haç işareti o. Arkadaşlar neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın.